Dünyada eğlence ve gösterinin başkenti olarak bilinen Las Vegas'ta bu kez gündem mücevherdi. Dünyanın dört bir yanından gelen 30 bin sektör profesyonelinin buluştuğu JCK Las Vegas 2024'e firmalarımızın da ilgisi büyük oldu. İhracatta söz sahibi firmalarımızdan olan Gusto Gold da JCK Las Vegas'ta yerini aldı. Gusto firma ortağı Erdal Barlak 4 günlük organizasyonu Kuyum Haber için değerlendirdi.
Merhaba Mustafa, biraz geç oldu ama sana net bilgilerle geleyim diye fuarın son günü çekiyorum video. Tabii ki altının artmasıyla Amerika'daki işlerde yaklaşık %20-25'lik bir düşüş var. Müşterilerden duyduğumuz kadarıyla. Bunun en büyük etkeni altının yükselmesi. Bir de tabii pandemiden sonra çok ciddi bir iş yapmıştı Amerika bölgesi. Artık yavaş yavaş doygunluk noktasına geliyor. Kurumsal firmalarda bu böyle değil. Kurumsal departman storelarda güzel mal yapan, hafif mal yapanlar yine bu kayıptan ayrı kılıyorum. Yani onlar o kayıpları yaşamadılar. Bizim için iyi bir fuar geçti. Tabii ki Meksika'da pazar günü seçimler vardı. Dolayısıyla oradan bir tık daha az müşteri geldi. Oradan gelselerdi belki de bir tık daha iyi geçebilirdi ama biz memnunuz. Genel olarak Türkiye pavilyonunun yeri değişti. Güzel bir yerdeyiz. Ana hole yakınız. Ana holdeyiz zaten bazı firmalar. Onlar da memnun ama zaten artık Türkiye ürünleri Amerika'da kabul görmüş. Alternatif de olmayan ürünler. Dolayısıyla biz Fizan'da da olsak, iyi de mal yaparlarsa, iyi de servis yaparlarsa müşteriler gelip bizleri, diğer bütün arkadaşları, firmaları buluyorlar. Altının tabii düşmesine de aradaki farkın iş rahat yapmamızda bir etken oldu. Memnunuz. Umarım tabii daha da düşebilir. Farklar uluslararası düzeye gelir. Ons artı 2-3. Şu anda herhalde 17-18 civarında. Buradan İMİB Başkanı ve ekibine teşekkür ediyoruz. Umarım daha da düşer. Beklentileri kıyaslarsak dediğimiz gibi biz buraya uygun ürünlerle geldik. Buraya uygun ürünler yaptık. Diğer arkadaşlar da keza öyle. Pek bir şey değişmedi. Yani Amerika'nın klasik standartları belli, ürün tarzı belli. Burada çok fazla böyle çok değişik bir ürünle gelmeye gerek yok. Onların istediği ürünleri, klasik ürünleri, düzgün servis, düzgün zamanda sevkiyatla bütünleştirdiğiniz zaman zaten sipariş de geliyor, müşteri memnuniyeti de geliyor.
Diyeceklerim bu. Bundan sonra ne bekliyoruz? Bundan sonra işler birazcık daha hafif düşer. Yaza giriyoruz. Ama zaten herkes iyi sipariş aldı. Konuştum arkadaşlarla. Yazın biraz rahat geçer. Biz de dinlenmiş oluruz. Bir tatilimizi yapacağız. Önümüzde zaten Kurban Bayramı var. Ondan sonra artık Ağustos'tan sonra tekrar yeni bölgelere yelken açacağız. Ekipler tekrar seyahat edecekler. Bu vesileyle herkese geçmiş olsun diliyorum. Umarım herkesin fuarı iyi geçmiştir. Herkes sağ salim, hayırlı bir şekilde memleketimize döneriz. Kendinize iyi bakın. İyi günler.